Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok hayvan yaratma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce böyle bir çiftlik yaptığınız zaman buralardan böyle böyle uzatın. Sonra buradan blokları tekrar kırın ve tam olacak bir şekilde. Burada bir sürü ördek olacaktır arkadaşlar. Çok çalıştığı zaman kırın bunu. Çok mu ördek oldu? Ya da ördeklerin yumurtasını bu kadar mı istiyorsunuz ördek? Bunun üstüne bunu koyun. Bunu kırın. Bu arada çok koymanıza gerek kalmaz. Hep sürekli koyup dur bilmem ne bilmem ne uğraşmazsınız. Buraya bunu koyalım. Şunları kıralım arkadaşlar. Bunları artık alıyorum. Almayacağım bu etleri. Bu inekleri öldürüp kazanırsınız etler. Ne için bu şeyleri Survivor'da lazım olacağı için gösteriyorum. Buraya ineği koyun. Sonrasını siz artık izleyin. Atlarken aşağı canları gidebilir. Gidince ölecek zaten. Daha havaya yapsak ölecekler. Ve hiç uğraşmayacaksınız. O yüzden ana fikrimizi yapalım şimdi. İşe yarayacak mı ki? Buradan olur arkadaşlar. Buradan Survivor'dan atlasan da sen de ölürsün. Yok, şimdi başlatmayalım ya. Bakalım ölürken şey olacak mı? Deneyelim. Uf, öldü. Arkadaşlar fikir çok güzel ve işe yarıyor. Ama et kazanılmıyor ya. Arkadaşlar şimdi Survivor'a giriyorum. İzleyin. Haydi bakalım. Etleri toplayayım bakayım et çoğalacak. Çoğalacak mı? Gelmeyin lan hepiniz. Et alayım birazcık. Çekin. Ördekler ne yapıyorsunuz? Daha et yok mu? Bu kadar mı? Çekil, çekil, çekil. Çekil. Koş annene.
Gördüğünüz gibi kazandık az bir şeyde. Aa bakın orada bir tane yumurta var gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yumurta bırakmış. Hemen o yumurtayı alın. Bakın orada da var. Ördeklerden yumurtalarını alın. Buraya gelin. Buradan siz de zıplasınız da çıkamazsınız. Ben buraya bir yere kapı yapmıştım. Nereye yaptıydım ya? Ben şu kapıyı bulabilirsem. Ha şurada kapı. Gelmeyin. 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 Öldüreceğim seni. Sana dışarı gelme dedik. Orada öleceksin. Kaçabilecek bir yerin mi var? Nereye gitti o? Seni bulacağım. Zombi modunu bu arada kapattım arkadaşlar. Yumurta yeniliyor mu? Atılıyor ya. Ha? Ha? Yumurtayla ördek oluyormuş ya. İyi fikir yine de. Şimdi domuzları da ben kesmiştim arkadaşlar biraz. Gidelim şimdi. Niye çıkamadık? Aşağıda. Etler kaybolmuş. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı kazandık. Gidip çeyizimize koyalım. Bu arada zombi modunu kapattım arkadaşlar. Öyle bir saldırıyor ki zombiler. Anlatamayacağım. Atıyorum yine oradan gene aşağı. Atmıyor pezevenk. Bir tane değil. Hiç de acıkmıyoruz ya. Şimdi kreatif yapacağım arkadaşlar.
Bakalım. Niye atmıyor lan bu aşağı? Ben gelince mi atıyorsun? Biraz et kazanalım. At aşağı. Lan buradan atlayan herkes ölür. Ama et kazandırmıyor lan. Aa, kazandırıyormuş. O ben yukarıya bir sürü yaratırım. Hep fırlatır aşağı. Dur bakalım. Bir tane de inek alalım. Ördek inek karışık olsun ya. Daha güzel olur ya. <laughs> Ördek. Şu domuz muydu ya? Aa! Evet. Gel lan buraya. Diamond kılıçla öldüreceğim seni. Niye hareket etmiyor ya? Heh. Nereye kaçtın? Gel buraya, gel buraya. Aa. Bayağı kazandım be. İnek. Ne haber? Buraya domuz. Buraya da domuz. Buraya da inek. Buraya domuz. Oho! Arkadaşlar fikrim ne kadar güzel. Değil mi? Arkadaşlar 5 abone olursa öyle özel videolar çekeceğim arkadaşlar. Bu özel değil. Eğer olursa güzel videolar çekeceğim ve özel. Hayır, annen atladı, sen de atla hadi. Lan ne bekliyorsun? Sana saman vereyim mi? Gel gel. Belki beni takarsın o zaman. Gördün mü bak elimde ne var. Gel. Gel. Niye gelemiyorsun? Gelsene. Gel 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 gel. Ne oldu lan, yemedi mi? He? <laughs> Köşesin kötü. Bakıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi etler acayip derece çok. Bir yer yukarı çıkmazsak atmıyor. Bu beni deli ediyor. Bam. Geber. Domuzlar ölsün. Hücum.
İnek daha çok et veriyor. O yüzden inekleri yaratacağım buraya. İnek olsun. Bu da inek. Lan yürü git. Hadi aşağı atla inek. Gel sana saman veriyorum. Lan ne oldu lan? Hepiniz hipnotize mi oldunuz? Yürü. Eşeğoğlu eşekler. Yürü. Psikopatlar. Arkadaşlar öyle güzel bir et var ki burada. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel et oldu be. Tam yemelik. Bakın. Lan elimde saman var diye hepiniz gelmeyin. Ölenleriniz var kanka. İnekleri hangi hayvan öldürebilir ki? Köpek öldürür mü ki? Ama ben tıklamayacağım. Bir denesek mi ki? Burada domuz mu olsun? Burada domuz yaratsın. Altına da yaratıyoruz. Adını lacivert koyduk. Bir koydum uçtu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fikrimi yaparsanız daha iyi olur. Bir de buraya kadar çıkartırsanız. Hem buradan atarsanız hem de yukarıdan. Ha, altına da böyle böyle yaparız. Buraya kadar niye uzattık biz? Buralara buralara. Buraya, buraya, buraya. Başta bom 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 bom. Bam bam. Bam bam bam. Arkadaşlar acayip derece inek düşüyor aşağı ve çok derecede ineğimizin eti oluyor arkadaşlar. Trollemek. İnekleri trollüyorum abi. Bakın aşağı. Aşağı. Arkadaşlar öyle güzel ki. Ay sanki inek yağmuru yağıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Havada inek yağmuru yağıyor. Ve şimdi Survivor'a girme sırası.
Bakın şimdi kaç tane etimiz olacak. Olacak. Olacak, olacak. Haydi bakalım. Arkadaşlar, görüyor musunuz tonca eti? Tok! Salın abisini. Oo. Havadan inek yağmıyor. Yukarıda olmadığımız için. Oy. Bu etle dünyanın eti doyar lan. Arkadaşlar, en iyi et kazanma yolu bu arkadaşlar. Ben gidip bu etleri bırakayım. Bakalım. 3.64'lük var. Bir de 46 var. Et olarak. Bir 64'lük, 55'lik bir de deri var. Arkadaşlar, çok işe yarıyor. Kas da yapabiliyorsunuz deriden. Onu unutmayın. Çıkın lan şuradan. Çık çık çık. Ağzınıza koduklarım. Çıkın şuradan, çık. Dışarı çıkın demiyorum. Yürü gidin. Yürü git lan. Allah'ım, döveceğim sizi lan. Döveceğim, döveceğim, döveceğim. Lan yürü git. Şimdi yiyecekleri bırakma sırası arkadaşlar. Dolduralım. Creative'da üstüne çıkacaksınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.